Merhaba, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Yine çok dikkat çeken bir kaynaktan yola çıkarak büyük bir fikri hep birlikte masaya yatıracağız. Bugün bir finansal analistin oldukça kışkırtıcı bir tezini inceliyoruz. Diyor ki kapıdaki o büyük küresel çöküş aslında korktuğumuz gibi sadece bir tehdit değil, peki ya aynı zamanda hayatımızı değiştirecek devasa bir fırsatsa? Peki bu fikir tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle ki, analistimize göre piyasalar tamamen çöktüğü zaman bütün varlıklar aynı kaderi paylaşmıyor. İşte temel argüman tam olarak bu. Bir çöküş yaşandığında elindeki varlıkları en az değer kaybeden kişi, krizden sonraki dönemde en büyük kazanan olmak için inanılmaz bir avantaja sahip oluyor. Peki, analistimiz neden bu kadar dramatik bir olayın yaşanacağını öngörüyor? Özellikle üç tane ana uyarı işaretine dikkatimizi çekiyor. İlk uyarı işareti gerçekten de dudak uçuklatan bir rakam, Amerika'nın devasa ulusal borcu. Bakın, her yüz günde bir trilyon dolar daha ekleniyor bu borca. Analiste göre bu gidişatın sürdürülebilir olması imkansız. İkinci işaret ise korkuluk taktiği olarak adlandırdığı bir yöntem. Yani ne demek bu? Halkın dikkatini bu büyük ekonomik sorunlardan başka bir yöne çekmek için bilinçli olarak jeopolitik gerilimler yaratılıyor. Analist, bu taktiğin Rusya ile olan gerilimlerden tutun da petrol rezervleri üzerindeki çekişmelere kadar birçok küresel sıcak noktada şu an aktif olarak uygulandığını iddia ediyor. Ve geldik üçüncü uyarı işaretine. Bu sessiz ama çok güçlü bir hareket. Dünyanın dört bir yanındaki merkez bankaları dolara olan güvenlerini yitirdikçe rekor seviyelerde altın stoklamaya devam ediyor. İlginç olan şu ki bu karamsar görüş sadece bir teoriden ibaret değil. Hani şu Büyük Açık filminden tanıdığımız Michael Burry gibi büyük yatırımcılar var ya, işte onlar şimdiden Amerikan yapay zeka firmalarına karşı pozisyon almaya başlamış bile. Yani o şirketlerin değer kaybedeceğine dair bahse giriyorlar. Peki tüm bu uyarı işaretlerini gördük. Analistimiz sadece bu çöküşten sağ çıkmak için değil, aynı zamanda ondan büyük karlar elde etmek için çok özel bir yatırım planı sunuyor. Stratejinin temel mantığı aslında çok basit. Evet, altın da düşecek ama hisse senetleri veya gayrimenkul gibi diğer varlıklara kıyasla çok daha az değer kaybedecek. İşte bütün sır burada. Bu da bizi iki adımlı bir oyun planına getiriyor. Birinci adım ne? Altın gibi daha istikrarlı, daha az düşmesi beklenen bir varlığa tutunarak o büyük fırtınayı en az hasarla atlatmak. Ve işte asıl can alıcı nokta da burası. Piyasa tam dibi gördüğünde elinizdeki daha değerli kalmış altını kullanarak adeta kelepir fiyata düşmüş hisseleri ve mülkleri toplamak, zaten analist ne diyor? Bu takası, bu geçişi yapmayan işte o asıl büyük fırsatı kaçırmış olur. Ama burada kritik bir nokta var, unutmayalım. Bu fırsat penceresi sonsuza dek açık kalmayacak. Analiste göre piyasa toparlanmaya başlamadan önce bu hamleyi yapmak için sadece altı haftalık, yani yaklaşık bir buçuk aylık bir süremiz var. Zamanlama her şey demek. Pekala, tüm bu bilgiler ışığında şu an hemen şimdi atılması gereken ilk adım ne olmalı? Gelin ona bakalım.
Kaynaktan gelen en önemli tavsiye, belki de en basiti ama en zoru, mümkün olduğunca nakde yakın kalmak. Yani bu önümüzdeki birkaç ay boyunca araba, ev gibi büyük alımları ertelemek, sermayenizi korumak ve o beklenen fırsat kapıyı çaldığında harekete geçmeye hazır olmak demek. Bu analizde bir analistin oldukça çarpıcı öngörülerini hep birlikte inceledik. Bu da bizi son bir soruya getiriyor. Böylesine değişken bir dünyada finansal güvenlik sizin için gerçekten ne anlama geliyor? En güvenli liman neresi?